dokuz Ağustos ee, bağ evimizin çatısını yaptık dostlar. Yan tarafına bir tuvalet, banyo ekliyoruz. Ustalar çalışıyor dostlarım. Evet dostlar, şimdi detaylı bir çekim yapacağım sizlere. Görüşmek üzere. Ustam senin yaşın kaçtı? Usta senin?
Tut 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 tut.
Dostlar e, ustamız, yardımcı ustamız altmış altı yaşında.
Kaldır.
Halen çalışıyor maşallah. Gençler bu işe gelmiyor mu usta? Evet dostlar. Şimdi ustalar e, yanda <clears throat> yardımcı eleman bulmakta zorlandığı için genelde eskilerden, yani yaşı büyük insanlar bu işe geliyor. Gençlerden bulamıyorlar tabi.
Eskileri kullanıyorlardı.
Tabi gençlerden bulamıyorlar dostlarım.
Eskilerden kullanıyorlardı la.
Evet.
Ver.
Bağımızın yan tarafına ben ileride oda eklettireceğim için bu şekilde kötü durmaması için bir uzantı eklettirdim dostlar.
Nasıl yayın yapıyor senin usta? Hadi yüksel atabilir lan ya.
Şu şekilde
Oo.
ileride temeli buradan birleştirip buraya bir mutfak tarzı, çatının eğimini bu tarafa doğru verip bir mutfak tarzı bir yer çıkacağım dostlar.
Ha. Birini ortadan birini buraya koyun, birini oraya koyun.
Yani burası dışarıdan girilmeyecek, içeriden girilecek birleştiği zaman. Ön taraftan çekelim. Ön tarafın görüntüsü de bu şekilde dostlarım. Tabi çatının önleri kapanacak. Oraya sadece kapı gibi bir yer koyacağım bir tarafına. Eşyalarımı falan koymak için. Yani dostlar şu ana kadar ki e, maliyeti daha tam hesaplamadım ama yani maliyetler çok yüksek. Ayrıca ona bir e, video çekeceğim. Yani sadece şöyle söyleyeyim. Şu çatı bile on iki on üç bin liraya mal oluyor. Ahşabı altı yedi bin lira tuttu dostlar. İçinin alçısını ben kendim yaptım. Önce sıvı alçısı çekiyorsunuz. Sonra saten alçı çekiyorsunuz. Yani şu anda sadece boyası kaldı. Kapılar takılacak, boya yapılacak. Ondan sonra tamam.
Ee, şuraya ne koyacak? Hani deminden yardıydım ya ortadan bir tane. Nerede? Yağ yar öyle.
Kim yani?
Tüm ortadan yar. Birini şuraya koyun, birini de şuraya koyun.